Sizler de bana plan yapma, bana plan yapmayı öğret diyor ve yaz tatili ders çalışma planı nasıl yapılır ya da nasıl doğru yapılır diyorsanız bu videoda aradığınızı bulacaksınız. Aramızda mezun olup üniversite sınavlarından istediği puanı alamamış ve mezuna kalmış ya da 11. sınıftan 12. sınıfa geçen öğrenciler, hatta 9. ve 10. sınıf olup bu yola yeni çıkmış arkadaşlarımız da olabilir. Bu saydığım arkadaşların tek ortak noktası YKS adayı olmaları ve ders çalışmaları gerektiği olması. Tatili tabii ki de boş geçirmeyi gönlümüz el vermiyor ve ipin ucunu bir yerden tutuyoruz. Söylediğim program hazırlama yöntemini yılın her günü uygulayabilirsiniz aslında. Yöntemimizin ilk maddesi kendine inan. Evet, belki de bu madde plan hazırlamanın en önemli maddesi. Bir yola girdiyseniz bu yolu bitireceğinize inanın. Bu planı yapıyorum ama zaten uyamayacağım demek zaten çok saçma olurdu. Bu yüzden bu plana uymak için elinizden geleni yapmalısınız. İkinci maddemiz her plan kişiye özeldir. Aslında bunu başta söylemiştim. Size plan yapmıyorum, size plan yapmayı öğretiyorum. Benim alışveriş listemde çok sevdiğim için 10 kilogram elma yazıyor diye sizin de alışveriş listenize 10 kilogram elma yazmanıza gerek yok. Belki de size 2 kilogram yetiyordur. Bu örneği şöyle açıklayabilirim. İki öğrencinin de matematik çalışması gerek ama sayısalcı birinin programında 10 saat matematik varsa sözelci biri 10 saat çalışmak zorunda değil. 2 saatte çalışması onun için hedeflerine ulaşması için yeterli belki de. Üçüncü madde kendini tanı. Bu madde planınızı hazırlamanızda pusula niteliğinde bir madde diyebiliriz. Sizin plan hazırlarken öncelikle kendinizi tanımanız gerekir. Alanınız, hangi konularda eksiğiniz olduğu, anlama süreniz, nasıl anladığınız, bir oturuşta kaç saat çalıştığınız, günlük rutinleriniz. Öncelikle bunları belirlemeniz gerek ki yaptığınız plan uzun soluklu olsun. Dördüncü madde gerçekçi ol. Günde 8 saat çalışma kapasiten varsa 15 saat plan yapmaya lüzum yok. Ya da fiziğin çok iyi ama biyoloji yapamıyorsun. Ayırdığın vaktin çoğunu biyoloji için değil de fizik için ayırsan da başarıya ulaşmak çok kolay olmaz senin için. Beşinci maddemiz günlük plan hazırla. Hazırladığımız planlar genellikle haftalık, 15 günlük hatta aylık planlar olarak hazırlanıyor. Neden aylık değil de günlük hazırlamamız gerektiğini çok basit bir örnekle açıklayayım. A kişisi oturdu ve saatlerce bir aylık bir plan hazırladı. B kişisi günlük planlar hazırlamaya karar vererek kendini denemek istedi. Ve her gün daha iyi plan yapmaya karar verdi. A kişisi çok istekli hazırladığı planının 5. günü eve misafir geldi. 7. günü hasta oldu. 10. günü kalkması gereken saatte kalkamadı ve uyuyakaldı.
B kişisi günlük programını verimli bir şekilde tamamladı ve kendini daha da iyi tanıyarak bir sonraki günün programını ona göre yaptı. 6. gün arkadaşıyla buluşma kararı aldığı için o güne plan yapmadı ve herhangi bir aksaklık yaşamadı. Sanırım yeterince açık oldu. Bir sonraki maddemiz taslak halinde program yapmak. Yani plan saat 8'de uyan, 10'da matematik, saat 14'te fizik, 16'da kimya, bunun gibi değil de 28 Haziran'da yapılacaklar. Yapılmadan uyunmayacaklar. Matematikten 50 soru çöz. Fizik vektörler çalış, 25 soru çöz. Kimyadan 2 deneme çöz gibi olması plandan alınan verimi %90 oranında artıracaktır. Çünkü belki o gün saat 8'de uyanılması gerekirken 10'da uyandın, saat 15'te kimya denemesi çözmen gerekirken aniden gelen misafir bütün planını mahvedebilir. O yüzden de saatli plan yerine taslak halinde plan hazırlayarak bugün bunları yapacağım ve yapmadan uyumayacağım demelisiniz kendinize. Bir sonraki madde planınızda net olun. Bugün fizik çalışacağım değil de bugün fizik kuvvet konusundan 50 soru ve iş konusundan 75 soru çözeceğim olmalı. Ve unutulmaması gereken bir diğer madde molalar. Haziran'da başlayıp Eylül'de bitmesin molanız. Bu soruna milli ders çalışma sorunumuz da denebilir ama üstesinden gelinmeyecek bir sorun da değil. Çalışmaya ara verdiğinizde mümkünse teknolojiden uzak durun. 10 dakika Instagram'da dolaşayım, nasılsa moladayım ya da işte televizyona bir bakayım ne varmış şu kanallarda ya da bir siteye bakıp hemen çıkacağım demek yerine evde tur atın, annenizle sohbet edin, bir çay molası verin. Böyle molalar zihninizi daha iyi açar. Hemen dönüp odaklanmanızı daha da kolaylaştırır. Bir diğer husus ise çalışma saatlerini sabah veya akşamüstü olarak ayarlamak. Çünkü günün diğer saatleri daha sıcak olacağından ders çalışmamızı zorlaştıracak ve dikkatimiz dağılacaktır. Oysa sabah ve akşam saatleri serin olduğundan odaklanmamız daha kolay olacaktır. Çalışma saatlerini de belirledikten sonra tüm dikkat dağıtıcı, görsel ve sesten arınmış çalışma düzenini sağlayacak bir ortam seçmek de önemlidir. Örneğin ders çalışılan ortamda televizyon, telefon, bilgisayar gibi dikkat dağıtıcı etkenlerin bulunmamasına özen gösterin. Çalışma hedefleri, kapsamı, saatleri ve ortamı belirledikten sonra hazırladığımız programa eğlenceli ve sevdiğin yaz etkinliklerini eklemelisin. Arkadaşınızla yaptığınız etkinlik, ailenizle vakit geçirmek, film izlemek, sevdiğiniz bir sanatçının konserine gitmek gibi etkinlikler düzenleyebilirsiniz.
Bu da sizin motivasyonunuzu artıracaktır ve ders çalışmayı sıkıcılıktan çıkaracaktır. Yazın ders çalışma motivasyonu için kendinizi sık sık ödüllendirmekten çekinmeyin. Bu yaz tatili ders çalışma planını başarıyla ve bol bilgiyle bitirmek için koyduğunuz günlük, haftalık, aylık hedeflerinizi mutlaka gerçekleştirin. Her bir hedef için kendinize güzel ödüller koyun. Böylece kendinizi çalışmaya teşvik edecek hem de programı başarıyla tamamlamış olacaksınız. Yaz tatili sonunda hem eğlenmiş hem de öğrenmiş olarak daha güçlü bir şekilde yola devam edeceksiniz. Bu yaz dönemini birçok öğrenci ders çalışmaktan kaçması gereken bir dönem olarak görüyor. Ancak başarılı ve prensipli öğrenciler bu yaz tatilini verimli bir şekilde kullanır. İyi bir ders programı hazırlayarak beyin tembelliğine düşmezler. Elbette yaz tatili öğrencilerin dinlenme zamanıdır. Aslında öğrenciler bilmelidir ki insanı yoran ders çalışmak değil, performanslarının sürekli sınavlar ile sorgulanmasıdır. Bu nedenle okul zamanı sınavlar ile strese giren ve yorulan öğrenci yazın bu sınav stresinden uzak olacaklarından ders çalışmak onları yormayacaktır. Unutmayın, hiçbir emek karşılıksız kalmaz. Siz yeter ki isteyin. Önünüzü kapatan engelleri atlatın ve isteğinizi hiçbir zaman kaybetmeyin. Böylece başarı daima sizinle olacaktır. Mutlu ve huzurlu bir yaz tatili temennisiyle hoşça kalın.